Azrail cana gelince, tatlı canım titreyince, can bedenden çekilince, kurtarır mı dünya malı, kurtarır mı dünya malı? Nerede malın mülkün nerede, hani dermandı her derde? Güvenme dünya malına, cep gördün mü kefenlerde, cep gördün mü kefenlerde? Nerede malın mülkün nerede, hani dermandı her derde? Güvenme dünya malına, cep gördün mü kefenlerde, cep gördün mü kefenlerde? Ecel terleri dökünce, can bedenden sökülünce, söyle boynun bükülünce, kurtarır mı dünya malı, kurtarır mı dünya malı? Nerede malın mülkün nerede, hani dermandı her derde? Güvenme dünya malına, cep gördün mü kefenlerde, cep gördün mü kefenlerde? Nerede malın mülkün nerede, hani dermandı her derde? Güvenme dünya malına, cep gördün mü kefenlerde, cep gördün mü kefenlerde? Baş yastığa yaslanınca, yüreğin suya kanınca, can bedenden ayrılınca, kurtarır mı dünya malı, kurtarır mı dünya malı? Nerede malın mülkün nerede, hani dermandı her derde? Güvenme dünya malına, cep gördün mü kefenlerde, cep gördün mü kefenlerde? Nerede malın mülkün nerede, hani dermandı her derde? Güvenme dünya malına, cep gördün mü kefenlerde, cep gördün mü kefenlerde?
Gözlerin dolup taşınca, sevdiklerin ağlaşınca, İblis senle uğraşınca, kurtarır mı dünya malı, kurtarır mı dünya malı? Nerede malın mülkün nerede? Hani dermandı her derde? Güvenme dünya malına, cep gördün mü kefenlerde, cep gördün mü kefenlerde? Nerede malın mülkün nerede? Hani dermandı her derde? Güvenme dünya malına, cep gördün mü kefenlerde, cep gördün mü kefenlerde? Nerede malın mülkün nerede? Hani dermandı her derde? Güvenme dünya malına, cep gördün mü kefenlerde, cep gördün mü kefenlerde?